Evet, gelelim redoks tepkimelerin denkleştirilmesi olayına. Şimdi daha önceden asitik bazik ortamda denkleştirme vardı ama artık nötr ortamda denkleştirme yapıyoruz. Sadece benim size hatırlatmam gereken şeyler şunlar. Değerlik bulma, yani yükseltgen basamağı hesaplama olayını hatırlatmam gerekiyor. Şöyle ki atomik ve moleküler haldeki elementlerin değerliği sıfırdır. Yani sodyum, mangan veya O2, O3'ü bileşik içinde değil de yalnız başına görüyorsanız değerliği sıfır olacak. Alkali metaller yani 1A grubu artı 1 alır. Sodyum, lityum ya da potasyum. Toprak alkali metaller yani 2A grubu artı 2 alacak arkadaşlar. Magnezyumla kalsiyum var. Sadece bileşik içinde göstermiş. Bileşik içinde olduğunu fark edin istemiş. Ama sodyum, lityum ya da potasyumdan bahsediyoruz burada. Burada da yine magnezyum ve kalsiyumdan bahsediyoruz. Devam ediyorum. Toprak metallerinden alüminyum karar bileşiklerinde artı 3 alır. Tamam mı? Alüminyum artı 3. Şöyle yazacağım hatta. Alüminyum artı 3. Bunun yanında B gruplarından sadece gümüşün artı 1, bir de çinkonun artı 2 olduğunu sadece biliyor olmamız gerekiyor. Halojenlerden flor daima eksi 1 arkadaşlar. Şöyle flor eksi 1 yazacağım ama diğerlerinde hemen şöyle klor, brom ve iyot şeklinde yine eksi alacaklarını bilin. Biz %90 bunları eksi değeriyle göreceğiz. Hidrojen şöyle hemen belirtiyorum. Ametallerle bileşik yapıyorsa ametaller eksi olacağı için hidrojen artı 1. Eğer metallerle bileşik oluşturuyorsa metaller artı olacağı için eksi 1 olacak. Bir de bunun yanında istisna durumlar var. Hemen şöyle bakıyorum. Hemen burada bahsetmiş. Oksijen oksitlerde yani normal bileşiklerinde eksi 2, peroksitlerde eksi 1. Süperoksitlerde ise eksi 1 bölü 2. Peroksitleri hatırlatacağım arkadaşlar. Süperoksitler çok fazla karşınıza çıkmayacaktır. Peroksitler H2O2 ya da Na2O2, K2O2 gibi çıkabilir karşınıza. Buradaki mantık da şu. Şimdi metaller özellikle 1A grubu, 2A grubu ve 3A grubu metalleri kendi değerliğinden başka değerlik almıyor. Yani 1A grubunda artı 1 aldıkları için ve kesinlikle bunu hani net bilgi olarak kabul ettiğimiz için 2 kere artı 1'den artı 2 elde ediyoruz.
Buranın da arkadaşlar eksi 1 olması gerekiyor. 2 kere eksi 1'den eksi 2 elde edebilmemiz için. Yine burası da eksi 1. Hidrojen de ne dedik? Ametalin yanında artı 1. O zaman burası da ne oluyor? Eksi 1 oluyor. Yani bu bileşiklerde özellikle karşınıza çıkacak. Özür dilerim. Şu. H2O2 yani hidrojen peroksit. Oksijen eksi 2 almıyor ama onun haricinde oksijeni eksi 2 göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım. Devam edelim. Hemen bir tane soruyla devam ediyoruz. Soruda bize demiş ki yukarıdaki bileşiklerde bulunan azot atomlarının yükseltgen basamaklarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Hemen şöyle kontrolümüzü yapalım. Önce bir kere şöyle NO2 dedim. Azotu kontrol edeceğim. Şimdi oksijen son kısma yazılmışsa eksi 2 alacak arkadaşlar ve dikkat ederseniz burada peroksit durumu söz konusu değil. Çünkü H2O2, Na2O2 veya K2O2 değil karşımızdaki. Burası eksi 2. Buraya bir bilinmeyen verdim. X dedim. O zaman diyorum ki bir tane azot var. O zaman X gelir buradan bir kere X'ten. İki tane oksijen var. 2 kere eksi X'ten eksi 4 sıfıra eşit. Çünkü üzerinde herhangi bir yük yoktu. Yani buradan X eşittir artı 4'e ulaşırız. Hemen devam ediyorum. HNO3 vermiş. Önce NH3'ü yapalım. NH3. Şimdi burada da bilmemiz gereken şey şu. Hidrojen ametallerin yanında artı bir yükseltgen basamağına sahip. Azota bilinmeyen verdim. Bir tane azot var X. 3 tane hidrojenden artı 3 eşittir 0. X eşittir eksi 3 gelir. HNO3'e geçelim. HNO3 için de yine kural aynı arkadaşlar. Şimdi oksijen eksi 2 alıyor dedim. Peroksit durumu yok. Hidrojen de bir ametalin yanında artı 1 alacağına göre azota bilinmeyen verdim. Bir hidrojenden artı 1, bir tane azottan artı x, 3 tane oksijenden 3 kere eksi 2'den eksi 6 eşittir 0 diyorum. X eşittir artı 5 çıkacaktır. Yükseltgen basamakları büyükten küçüğe neydi? O zaman 3, 1 ve 2 olacak. Burada da yine arkadaşlar yukarıda verilen tanecik çiftlerinden hangilerinde altı çizili olan atomların yükseltgen basamakları eşittir demiş. Burada sadece birinciyi göstereceğim size. Şöyle ki Bakın ClO4 üzerinde kendiliğinden bir eksisi var. Yani bu bizim yazdığımız bir şey değil. Şunu asla unutmuyorsunuz. Bize bir bileşiğin içindeki elementin yükseltgen basamağını yazılı şekilde vermez. Yani bu oksijenin yükseltgen basamağı değil. Bu durumda klorun yükseltgen basamağını bulmamızı istiyor. Klora bilinmeyen verdim. Oksijenin de değerini şöyle eksi 2 diye ayrıca belirttim. Çünkü oksijen eksi 2 olacak, eksi 1 değil. Burada sonuç önemli arkadaşlar. Bir tane klor var değil mi? O zaman klor bir kere x'ten x getirecek. 4 tane oksijen 4 kere eksi 2'den eksi 8 eşittir. Buradaki eksi değeri arkadaşlar sonuç. Normalde üzerinde hiçbir şey yazmadığı zaman sıfıra eşitliyorum ama üzerinde bir sayı varsa o sayıyı eşitliyoruz. Sonucumuz eksi 1 olmalı. Yani x eşittir artı 7 çıkacaktır. Devam ediyorum. K, M, N, O4. Burada da manganın yükseltgen basamağını istiyor. Şöyle hemen oksijen eksi 2, K artı 1 unutmamız gerekiyor. Potasyum. Sodyum, potasyum, lityum 1A grubu, magnezyum, kalsiyum 2A grubu, alüminyum 3A grubu. Bu 6 tanesi bizim için önemli. Mangana bilinmeyen verdim. Bir tane potasyum var 1. Bir tane mangan var artı X. 4 tane de oksijen var eksi 8 eşittir 0 dedim çünkü üzerinde herhangi bir şey yoktu. X eşittir yine artı 7 çıktı. Bu şekilde hesaplıyoruz. Diğerlerini de bu şekilde hesaplarsınız. Bu arada HNO3'te yine azotu soracak bize. Haberiniz olsun. Hesaplamalarınızı yaparsınız. Devam ediyorum. Şimdi nötr madde tepkimelerinin denkleştirilmesi. Yani iyonsuz tepkimeler. Burada arkadaşlar verilen bütün basamakları tek tek takip ederek sorularımızı çözebiliriz. Diyor ki redoks tepkimeleri elektron alışverişine dayalı tepkimelerdir. Tepkime denkleştirmesini aşağıdaki sıralamaları takip edin. Tepkime denklemindeki bütün, bütün elementlerin değerlikleri bulunur. Yükseltgen basamağı hesabı yapacağız. Değerliği değişen yani yükseltgenen ve indirgenen elementler belirlenir. Bunu yaptıktan sonra alınan ve verilen elektron sayıları belirlenir. Yani indirgenen ne kadar elektron almış, yükseltgenen ne kadar elektron vermiş bunu yazacağız. Daha sonra yükseltgenme ve indirgenmedeki elektron sayıları eğer eşit değilse eşitlenir. Ki muhtemelen eşit çıkmayacaklar. Daha sonra bu eşitleme esnasında kullandığımız sayılar arkadaşlar denklemde değerliği değişen elementlerin ya da tek başına değillerse bu elementlerin bulunduğu formüllerin yani bileşiklerin önüne katsayı olarak yazılacak. Diğer elementlerin katsayıları atom sayıları dikkate alarak normal denklem denkleştirme şeklinde eşitlenecek ve en sona hidrojen ve oksijeni bırakacaksınız arkadaşlar. Çünkü hidrojen ve oksijeni denkleştirmesinde Hem bir sağlama yapmış oluyoruz hem de hidrojen ve oksijen eşitlemesini H2O ekleyerek yapacağız. Yani sayı eşitlemesi şeklinde değil. Şimdi soru üzerinden ne demek istediğimi daha rahat göreceksiniz. Hemen bakıyorum. Şöyle tabii ben tepkimeyi sizin için biraz daha büyük bir şekilde şuraya yazacağım. Ne vermiş bize? SN HNO3 H2SO pardon H2SNO3 artı NO2 demiş. Güzel. Şimdi yükseltgenme basamağı hesabı yapmamız gerekiyor. Şimdi gençler, tek başına bulunan bir şey varsa yükseltgenme basamağı 0 dedim. Var mı başka? Yok. Hemen devam ediyorum. NO3 için burası eksi 2, burası artı 1. Azotu da hesaplıyorduk. Şöyle diyorum. Artı 1 artı x eksi 6 eşittir 0'dan x eşittir artı 5 çıkar. O zaman bu yaptığım küçük işlemi hemen şöyle geri alıyorum. Artı 5'i buldum. Siz zaten tekrar izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Şuraya bir artı 5 yazdım. Devam ediyorum. Oksijen yine eksi 2. Burası artı 1. Burada da hesaplamamı yapayım. Artı 2 dedim çünkü 2 tane hidrojen var. 2 kere artı 1 artı 2. Bir tane kalay var yani SN artı X. 3 tane oksijenden eksi 6 eşittir 0 dedim. Çünkü başlangıçta üzerinde herhangi bir yük yoktu. X eşittir artı 4 çıktı. Yine bu işlemi şöyle silgiyle silelim. Biraz daha pratik olsun. Artı 4 çıktı. Hemen buraya fazla sildim. Şuraya bir artı 4 yazdım. Devam ediyorum. Burası eksi 2. Demek ki 2 kere eksi 2'den eksi 4 elde ediyorsam karşıdan da artı 4 gelmesi lazım. Bir tane azotun artı 4 yükseltgenme basamağına sahip olması gerekiyor. Şimdi kontrolümüzü yapalım. Neler yükseltgenmiş, neler indirgenmiş. Kalay 0'dan artı 4'e gidiyor. Yani yükseltgenmiş arkadaşlar. Peki 0'dan artı 4 olması için ne yapması lazım? Elektron alması mı, vermesi mi? Tabii ki vermesi lazım. Proton alamıyorduk, bunu biliyorsunuz. Bu durumda 4 tane elektron. 4 elektron vermiş diyorum. Devam ediyorum. Hidrojen artı 1 artı 1 değişiklik yok. Azot artı 5'ten artı 4'e gitmiş. Yani indirgenmiş. Kaç tane elektron alarak? Bir tane elektron Almış diyorum. Oksijeni kontrol edin. Oksijen de aynı. O zaman hiçbir şekilde bulaşmıyorum arkadaşlar. Şimdi denkleştirme yapacağım. Denkleştirmeyi nasıl yapacağım? Bakın mantık şu. 4 tane elektron vermiş olanlarla bir tane elektron almış olanların elektron sayılarını birbirine eşitlemek için 4 1 ile çarpılacak, 1 de 4 ile çarpılacak. Hemen şunun önüne 1, şunun önüne de 1 yazalım. Normalde 1'i yazmayız ama burada yazmamın sebebini anlatacağım size. Yani 1'i yazsak da yazmasak da aynı sonuç. Şuraya 4, şuraya da 4 yazdım. Şimdi gençler burada hidrojen ve oksijen eşitliğini sağlayacağız. Çünkü zaten elimizde azot ve kalay haricinde hidrojen ve oksijenden başka hiçbir şey yok. Eğer olsaydı onların eşitliğini sağlayacaktık ve bu eşitliği sağlama esnasında önüne 1 yazdıklarınızın önüne 1 yazın ki oraya tekrar başka sayı yazılamayacağını bilin. Eğer herhangi bir değişiklik yapmanız gerekiyorsa başka şeyler üzerinde yapmanız gerekecek o değişikliği. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bu eşitliği sağladıktan sonra hangi tarafta hidrojen oksijen daha az, hangi tarafa H2O ekleyeceğiz onu kontrol ediyorum. Şöyle bir çizgi çektim. Ve bana ne kadar hidrojen lazım, oksijen lazım onu kontrol edeceğim. Şimdi okun girenler kısmına bakıyorum. Kaç tane hidrojen var? 4 tane hidrojen var değil mi? Baştaki 4 hepsini ilgilendiriyor. Kaç tane oksijen var? 4 çarpı 3 yapacağız. Çünkü dediğim gibi baştaki 4 aslında parantezin dışında çarpım konumundaki bir 4 gibi düşüneceksiniz. 4 kere 3'ten 12 tane de oksijen var. Geldim karşı tarafa. Kaç tane hidrojen var? 2 tane. Kaç tane oksijen var? 3 burada var arkadaşlar. 4 kere 2 8. Yani toplamda 11 tane de oksijen var. Bana kaç tane hidrojen lazım? Nerede? Benim için ürünler kısmında 2 tane hidrojen, bir tane de oksijen olması eşitliği sağlayacaktır. Bu durumda H2O bazında düşünürseniz arkadaşlar bir tane H2O'ya tekabül eder. Yani hemen şöyle çektim okumu. Buraya bir tane H2O ekliyoruz. Yani ürünlere bir H2O eklememiz ne yapacak? Sonucu bize getirecek. Hemen şöyle devam edelim. Bir tane daha tepkimemiz var. Tepkimeyi yine ben şuraya yazayım büyük bir şekilde. Karbon HNO3 karbondioksit artı NO artı H2O dedim. Şimdi yine yükseltgen basamağı hesabı yapacağız.
Tek başına ise karbon 0. Karşı tarafa, yan tarafa geldim daha doğrusu. Burası eksi 2, burası artı 1. Biraz önceki kısımdan hesaplamaya bakabilirsiniz. Burası artı 5 çıkıyor. HNO3 çok fazla karşınıza çıkacak. NO3'ü gördüğünüz an, yani yanında H olup olmaması önemli değil. NO3'ü gördüğünüz an bir bileşiğin içinde azotun yükseltgen basamağını direkt 5 olarak yazabilirsiniz. Karbondioksit de burası eksi 2 ise karbon artı 4. Burası eksi 2, burası artı 2. Zaten H2O'yu gördüğünüz hiçbir şekilde tereddüt etmeyin. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 değerli kalacak. Kontrolümü yapıyorum. Neler yükseltgenmiş, neler indirgenmiş. Karbon sıfırdan artı 4'e gitmiş. Yani yükseltgenmiş arkadaşlar. Ve 4 elektron vermiş dedim. Hidrojeni kontrol ettim. Değişen bir şey yok. Azotu kontrol ediyorum. İndirgenmiş. 3 elektron almış dedim. Kontrol ediyorum. Var mı oksijende bir değişiklik? Hayır. O zaman şimdi 4 olanı ne yapıyorduk? 4 olan kısmı 3 ile, 3 olan kısmı da 4 ile çarpacağız. O zaman buradan ne geliyor arkadaşlar? Şurası 3, şurası 3 olacak. Burası 4, burası da 4 olacak. Şimdi kontrolümüzü yapalım. Eşit mi her şey? 3 karbon, 3 karbon, 4 tane azot, 4 tane azot var. Zaten bunlar haricinde başka element olmadığı için hemen işleme devam ediyorum. Olsaydı başka element kontrol edecektik ki öyle örnek de var. Şimdi gençler hemen bakalım kaç tane hidrojen var dedik burada. 4 tane hidrojen var. Hidrojen 4 tane. Oksijen de yine 4 kere 3'ten 12 tane. Hemen burayı kontrol ediyorum. Hidrojen kaç tane? 2 tane. Oksijen kaç tane? 3 kere 2 6. 4 kere 1 4. Toplamda 10 tane de ne var? Oksijen var. Pardon, bir tane de burada var. Özür dilerim. 11 tane de oksijen var. Yani bana hemen bakıyorum. 2 tane hidrojen, bir tane de oksijen lazım. Yani bir tane H2O eder. Ama katsayı 1 olmayacak. Çünkü bir tane zaten vardı. Bir de ben ekledim. Katsayısı 2'ye çıkacak. Yani ayrı ayrı birer tane H2O yazmanın anlamı yok. Olan H2O'ya bir tane daha eklediğimiz için katsayısı 2 olmuş oldu. Hemen şimdi kontrol ediyorum. Yükseltgenme indirgenme tepkimesi midir? Evet. C indirgen. Şimdi yükseltgenen arkadaşlar indirgen. İndirgenen de yükseltgen özellik gösteriyor demiştik. Doğrudur. C indirgen, HNO3 yükseltgen maddedir. Denkleştirilmiş tepkimede H2O'nun katsayısı 2 midir? 2'dir. Evet, şimdi bu tepkimeye gelelim. Tepkimeyi yine büyük bir şekilde yazayım ben. Şöyle.
Yükseltgen basamaklarına hemen geçelim. Şimdi bakıyorum burada tek başına. Burası eksi 2, burası artı 1. Ezberledik artık artı 5. Şimdi burası eksi 2, burası artı 5. Şu sayı şuraya gidecek arkadaşlar. Burası da artı 2 olacak. Unutmayın. Şu dıştaki yani çapraz kuralı. Çaprazındaki sayı yukarı gitti. Bilinmeyen şekilde hesaplayabilirdiniz ama çapraz kuralı işinize yarar. Devam ediyorum. Eksi 2, artı 2, eksi 2, artı 1. Şimdi kontrolümü yapıyorum. Bakır sıfırdan artı 2'ye gitmiş. Yani yükseltgenmiş ve 2 elektron vermiş. Devam ediyorum. Hidrojende değişiklik yok. Azot. Bakın azot burada, burada ve burada var. Ama benim için önemli olan şey şu. Ok ve okun karşılıklı taraflarında yükseltgenme, indirgenme arıyorum. Yani buradaki azottan buradaki azota gidiyorum. Buradakine değil, şuna değil arkadaşlar. Ne yapmış? Azot indirgenmiş. 3 elektron almış dedim. Biraz önce yaptığımız şeyi yapıyoruz yine. Burayı 3, burayı da 2 ile çarpıyorum. Şuraya 3 yazdım. Şuraya 3 yazdım. Şuraya 2 yazdım. Şuraya da 2 yazdım. Ama şimdi azot denkleştirme işleminde birden fazla yerde olduğu için bizim için azotu kontrol etmek önemli. Kaç tane bakır var? 3'e 3. Bunda sıkıntı yok ama azot burada 2 tane var. Burada arkadaşlar 3 kere 2'den dışarıdaki parantezin dışındaki 2 de önemli. 3 kere 2'den 6 tane burada. 2 de burada var. Yani 8 tane azot var. Şimdi 8 tane azot varsa ne yapacağız biliyor musunuz? Çok ilginç bir şekilde normalde yaptığımız şeyi sanki devre dışı bırakıyor gibi 8 tane azota ihtiyacımız olduğu için şuraya 2 değil 8 yazıyoruz. Ama başlangıçta yaptığımız şey yanlış değil. Her şeyi yaptıktan sonra bu kontrolü sağlıyorsunuz. Zaten azot ve bakırdan başka hiçbir şey olmadığı için de hidrojen akışan kontrolüne devam edebiliriz. Bu tarafta kaç tane hidrojen var bu durumda? 8 tane hidrojen var.
Kaç tane oksijen var? 8 kere 3 yani 24 tane de oksijen var. Devam ediyorum. Buradaki hidrojen sayısı kaç? 2. Oksijen sayısı kaç? Bakıyorum şimdi oksijen sayısı için bir kere 2 kere 3'ten 6, 6 kere 3'ten 18 buradan geliyor. 2 de burada 20. Bir de burada arkadaşlar 21 tane de oksijenim var. Peki benim kaç tane H2O çıkarmam mümkün buradan? Benim neye ihtiyacım var? Daha doğrusu öncelikle onu bir yazalım. Benim 6 tane hidrojene 3 tane de oksijene ihtiyacım var. Tamam mı? Bu durumda zaten H2O üzerinden gidiyorsak kaç tane H2O'ya ihtiyacım var? 3 tane. Bir tane vardı arkadaşlar. 3 tane de benim elimde var. Yani katsayısı 4 olacak. Cevabımız Denizli.